Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lem yemtahinna bima ta'yel ukulu bihi hirsan aleyna felem nerteb ve lem nehimi. Mevlaya salli ve sellim daimen ebeda ala habibike hayril halqi kullihimi. Lem yemtahinna, bizi imtihan etmedi Rabbimiz Celle Celaluhu, bima ol bir şey ile ki ta'ya aciz kaldı, el ukulu akıllar, bihi onu anlamaktan. Rabbimizin bizi akılların aciz kalacağı şeyler ile imtihan etmedi. Tamam mı? Lem yemtahinna bizi imtihan etmedi. Yani biz imtihan olmadık ne demek? Bizi imtihan etmedi. Bima ol bir şeylerle ki ta'ya aciz kaldı. El ukulu akıllar aciz kaldı. Bihi o şeyi anlamaktan, idrak etmekten aciz kalacak şeyler ile Allah bizi imtihan etmedi. Hirsan, hırs, hirsan, hırstan dolayı, hırs muhabbetinden dolayı, aleyna bize karşı, hırsan, hırs, yani Efendimizin bize karşı olan ya da Rabbimizin bize karşı olan sevgi ve muhabbetinden dolayı, bizi son derece sevdiği için, bize değer verdiğinden dolayı aleyna bizim üzerimize, felem nerteb şüphe etmedik biz de, velem nehimi şaşırıp kalmadık da. O bize böyle merhamet ettiği için biz ona ne yapmadık? Onun bu bize karşı olan davranışına şaşırıp kalmadık. Çünkü Mevlamız karşı tarafta gelecek. لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ azizun aleyhi. Sizin içinizden bir peygamber geldi. Azizun aleyhi, o çok değerlidir. Ma anittum harisun bak. Azizun aleyhi ma anittum. Sizin meşakkate düşmeniz ona ağır gelir. Meşakkate düşmeniz ona ağır gelir. Bundan dolayı size karşı davranışlarında son derece merhametlidir diyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatırken böyle anlatıyor değil mi? Müminlere karşı çok son derece şefkatli ve merhametlidir diye beyan ediyor. İsmail abi aradınız mı? Arıyor musun? Tamam. Evet. El-imtihanu, el-ibtila'u vel-ihtibaru. İmtihan adı üzerinde ibtila, imtihana tabi tutulmak veya ihtibar, denemek manasındadır. Ve aya bil emri, aya kelimesi ba harfi cerle kullanılmış burada. Aya bil emri, aceze anhu demektir. Onu anlamaktan aciz kaldı. Aya yorulmak manasında, burada ba ile aciz kalmak manası verdi. Ve lem yehtedi li veçihi, kendi zatına yol bulamadı.
Vel aklu, akıl nedir peki? Akıl sahibi olan insanlar hani aciz kaldı dedi ya. Akıl nedir? Meleketün bir melekedir. Takilu sahibaha, sahibini bağlar. Anil fadaihi, rezilliklerden sahibini bağlayan şeye akıl diyoruz. Tamam mı? Akıl neymiş? Bir melekedir ama sahibini bağlar. Neden bağlar? Rezilliklerden bağlar. Ve temna'uhu, onu engeller. Anil kabaihi, çirkinliklerden ne yapar? Onu engeller. İnsanın aklının, normal yani akıllı bir insanın çirkin göreceği şeylerden ne yapar? Onu yapmasını engeller. Akılsız olan insanlar her türlü rezaleti yapabiliyorlar. Niye? Çünkü aklı yok. Aklı olmadığından dolayı herhangi bir neyi de olmuyor. Bunun bir ölçüsü, bir mertebesi de olmuyor. Her türlü rezilliği yapabiliyor. Ama aklı olan insanlar bir de hayalı ise ne yapıyor? Rezilliklerden kendini korumaya çalışıyor. Kendisini aşağılayacak, küçük düşürecek şeylerden koruyor. Akıl nedir? Meleketün bir melekedir. Ta'kilu bağlar, sahibeha sahibini, anil fadaihi rezilliklerden onu ne yapar? Bağlayan bir şeydir. Ve temna'uhu anil kabaihi çirkinliklerden onu men eden şeye akıl diyoruz. Vel hirsu, beytte geçen hırs, şiddetu rağbeti fişşey'i, bir şeye karşı son derece şiddetli bir şekilde rağbet etmek, onu istemektir. Vel meylu ileyhi, ona meyletmektir. Ve sarful himmeti aleyhi, ve bütün gücünü, bütün himmetini oraya sarf etmeye ne deniyor? Hırs deniyor. Beytte irtiyap geçmişti. Felem nerteb derken irtiyap kelimesi geçti beytte. Eşşekkü şüphe demektir. Ve tereddüdü bir de tereddüt etmek manasındadır. Felem nerteb biz şüphe etmedik, tereddüt etmedik diyoruz değil mi oraya da? Lem geldiği için. Ve yugalu denilir veheme, vehem kelimesi vehimden geliyor arkadaşlar. Bil fethi veheme şeklinde. İzâ raccaha canibel batılı, batıl tarafını tercih ettiği zaman da bir insan vehmetti, hata etti derler. Ve hame, hame kelimesi kullanılıyor. İzâ tahayyara fi emrihi el akilu. Akıl onun işinde hayrete düştüğü zaman da hame derlermiş. Veheme değil hame. Ve ma kelimesi mevsuletün, ma ma'yı mevsuledir. Ve zamiru fi bihi, bihi'deki zamir nerede geçti o bihi? El ukulu bihi derken beytin birinci mısrasının sonundaki o bihi zamiri raciun ileyhi, ona racidir, ma'ya dönüyor yani. Ve hirsan, hirsan kelimesi ise mef'ulun leh, o da bunun neyidir? Mef'ulun lehidir. Ta'ya kelimesinin mef'ulun lehi ev yahut da halun ya da ondan hal düşer diyor. Buraya göre o zaman beytin manası şu oluyor. Vel mana Ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam min gayeti ra'fetihi, son derece şefkatli olduğundan dolayı ve nihayeti rahmetihi, merhameti de yüksek olduğundan dolayı lem yeteenna ye'tina, lem ye'tina bize getirmedi bir şey min akaidel İslami, İslam'ın itikadi meselelerinden hiçbir şeyi bize getirmedi. Ve lem yükellifna bir şeyin minet tekalifil ahkami, ve lem yükellifna, bizi mükellef yani sorumlu tutmadı. Bir şeyin bir şeyle, neden? Min tekalifil ahkami, hükümlerin teklif olanlarından, yani mükellef olduğumuz hükümlerden hiçbir şey ile mükellef tutmadı. Mimma, o şeylerden ki bunlar lem ya'tettel aklu, akıl ne yapacak böyle? Akıl hidayet bulamayacak. Neye? Bir idrakihi, onu anlamaya. Aklımızın almayacağı bir şey ile Efendimiz bizi ne yapmadı? Mükellef tutmadı. Akıllı insanın kabul etmeyeceği bir şeyi İslam dini getirmedi. Efendimizin getirdiği ne varsa tamamen akla hitap eden. Zaten İslam dini nedir, ne dinidir arkadaşlar? Akıllılara hitap eden bir dindir, değil mi? İslam dini akıl dini değildir. Nakil dinidir ama muhatabı akıllı olan insanlardır. İslam dini akıl dini değil, nakil dinidir. Ancak akıllı olan insanları mükellef tutmuştur, sorumlu olmuştur. Farzlarla onlar mükelleftir, haramlarla akıllı olan insanlar mükelleftir. Akılsızların mükellefiyeti söz konusu değildir. Çocukların mükellefiyeti söz konusu değildir. Onun için burada ne dedi? Peygamber Efendimiz şefkatinden, merhametinden aşırı olduğundan dolayı İslam dininde bize herhangi bir zor hüküm getirmedi. Mimma, o hükümlerden ki lem ya'tedde el aklu, akıl ne yapamadı? Hidayet bulamadı. Bir idraki, onu anlamaya, böyle bir şey yok İslam dininde. Ev ya da ya'cezu sahibuhu, sahibi aciz kalıyor. An idrakihi, onu anlamaktan aciz kalacak herhangi bir şey Mevla beyan etmedi. Ne Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne de Rabbimiz Celle Celaluhu asla böyle akılların kabul etmeyeceği bir şey bize emretmemiştir. Bel bilakis etana, bize getirdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el hanefiyetil en-nevrai. Hanefiye mi orası? Hanifiyeti mi yoksa sizde? Ya iki tane mi?
Bir tane ya var hocam.
Bir mi? O da F'den sonra mı geliyor?
Ya iki tane var. Hanifi.
Var mı iki tane? Etana bil hanifiyeti. Bil hanefiye normalde kullanıyor da. Bil hanifiyetin nevrai, nurlu olan hanif dinini getirdi. Hanif ne demekti? Batıldan yüz çevirip hakka meyleden. Hanif din. İbrahim Aleyhisselam'ın taptığı din. Bizim dinimiz. Hanif din. Tamam mı? Batıldan yüz çevirmiş, hakka meyletmiş. Bel etana, bize getirdi bil hanifiyetin nevrai, nurlu olan hanif dinini, batıldan yüz çevirip hakka meyleden bu dini getirdi. Vel milletis, daha neyi getirdi? Vel milletis semhiyyetil beyzai, bu beyaz olan yüce milleti, İslam dinini yani dini kastediyor burada. Beyaz olan bu yüce dini getirmiştir.
Li ecli hirsihi aleyna, bize karşı son derece hırslı olduğundan dolayı. Ve kemali iltifatihi ileyna, bize son derece iltifat ettiğinden dolayıdır. Bu durumda da felem neşükkü fi risaletihi, biz de Peygamber Efendimizin peygamberliği hususunda şüpheye düşmedik. Velem netehayyer fi mütabaatihi, ona tabi olmakta hayrete düşmedik. Ne şüpheye düştük ne hayrete düştük. Velem nahtebir tarikan, hiçbir biz velem nahtar değil mi? Velem nahtar tarikan ala tarikatihi, onun getirdiği yol üzerine başka bir yolu tercih etmedik. Tam tersi Efendimizin yolunu tercih ettik. El camiati toplayan beyne şeriatihi ve hakikatihi. Şeriat ve hakikati toplayan Efendimizin getirdiği yolu kabul ettik biz. Diğerlerinin yolunu kabul etmedik. Batıl dinleri, batıl olan yolları değil de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu hak olan şeriatı, dini mübin İslam'ı kabul ettik. Ve fil beyti, bu beytte vardır, imaun, işaret vardır. Neye? İlâ kavlihi teala, şu ayet-i kerimeye işaret vardır. Tövbe suresi 128. Bismillah. Laqad ca'ekum, elbette muhakkak size geldi. Rasulün, bir peygamber, min enfusikum, kendi içinizden bir peygamber geldi. Bakın dikkat edin. Farklı bir cinsten değil, melek olarak göndermedi. Bizim kendi cinsimizden, bizim gibi beşer bir insanı Allah Celle Celaluhu peygamber olarak göndermiştir. Azizun aleyhi ma anittum. Sizin meşakkate düşmeniz ona ağır gelir. Azizun aleyhi ona ağır gelir. Ma anittum, sizi meşakkate düşürecek şeyler Muhammed Mustafa'ya ağır gelir. Harisun aleykum, size karşı son derece şefkatli, merhametli, hırslıdır. Kime? Bil müminine, müminlere. Raufun rahimun, onlara karşı merhametli ve acıyıcıdır diye Mevla da Efendimiz'i bize böyle anlatıyor. Dolayısıyla böyle bir peygambere sahip olmak nedir? Büyük bir nimettir. Bu peygamberin kıymetini bilmek, onun ümmetinden olmak lazım. Onun ümmeti olmaktan çıkıp da başka bir şeyin ümmeti olmaya kalkarsan olsa olsa gideceğin yer neresidir? Cehennemdir. Mevla muhafaza eylesin. A'yel vera fehmu ma'nahu feleyse yura fil gurbi vel bu'du minhu gayru munfahimi. A'ya aciz eyledi, aciz bıraktı. El vera bütün mahlukatı aciz bıraktı. Ne? Fehmü ma'nahu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlamaya çalışmak bütün mahlukatı ne yaptı? Aciz bıraktı. Çünkü Efendimizin neyini anlayamayız? Kemalatını anlayamayız. Getirdiği dini anlıyoruz ama Efendimizin büyüklüğünü, Allah katındaki değerini anlamak bütün mahlukatı aciz bıraktı. Hiçbir peygamber veya hiçbir Allah dostu, hiçbir alim Peygamber Efendimizin makamını tam kamil bir manada idrak edip de anlatamamıştır.
Niye? Çünkü o makamı peygamberler bile bilmiyorlar. Nasıl olacak ki yani? Ancak yaşayıp kendisi biliyor. Biz bilmiyoruz. Daha önce konuştuk hatırlarsanız. Efendimiz Mevla kendisini kime gösterdi? Efendimiz'e gösterdi. O kadar peygamber geldi geçti. Hiçbirine niye göstermedi? Sadece Efendimiz'e gösterdi. Özelliği bir düşün bak. Bu bile çok büyük, çok basit ama çok büyük bir ayrıcalıktır. A'yel vera mahlukatı aciz eyledi. Fehmü ma'nahu. Efendimiz'i anlamak mahlukatı aciz bıraktı. Feleyse yura görülmez. Efendimiz fil kurbi yakından vel bu'di uzaktan da görülmez. Minhu onda ne? Gayru münfahimi aciz olanlardan başka kimse ne yapamaz? Görülmez. Ancak onu o şekilde anlamaya çalışırlar. Feleyse yura o görülmez fil kurbi bakın uzaklıktan dolayı vel bu yakınlıktan dolayı vel bu'di minhu veya Efendimiz'e uzaklık veya yakınlığından dolayı kimse onu ne yapamaz? Göremez. Gayru münfahimi aciz olanlardan başka kimse ne yapamaz? Göremez. Acziyetini anlayan. A'yel vera demek <clears throat> a'ya el acizu aciz kalmak demektir. Vel vera el halgu vera ne demek? <clears throat> Mahlukat demektir. Ve zamiru ma'nahu manahudaki zamir yukra'u bil işba'i işba ile okunuyor. Fehmü ma'nahu diye işba ile beraber okunuyor. Vel mana beytin manası şu oluyor. Maksudul kelami kelamın maksadı ve kemalü küllü şeyin her şeyin kemali ala veçhi tamami tamam yolu üzerinedir. Tam kamil manadadır diyor. Ve fi nuskatin başka bir nuskada ise lil kurbi kelimesi fil kurbi değil de lam harfi ceri ile kullanılmış. Fi harfi ceri yerine lam ile kullanılmıştır. Lil kurbi diye geçmiştir. Fellamu bu durumda lam bimana fi, fi harfi ceri manasındadır. Ve zamiru minhu, minhu'daki zamir de gene yuşba'u, işba'la beraber okunur. Minhu diye çekilir. Ve keza fihi diye de ne olur? Çekilir diyor. Tamam mı? Minhu'yu fihi diye okuyanlar varmış. Fi nuskatin orada da gene fihi diye okursanız orada da çekiyor gene diyor. Ve zamiru raci'un ileyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Buradaki fihi zamiri kime gidiyor? Ya da minhu zamiri Efendimiz aleyhissalatü vesselama gidiyor. Ve fi nuskatin minhum. Bazı rivayetlerde minhu değil de minhum diye cemi olarak gelmiştir ki bu durumda fezzamiru raci'un ilel vera. Zamir kime gidiyor? Mahlukata gidiyor o zaman cemi olduğu için. Ve cüvvize alen nuskati saniyeti ikinci nuskaya cevaz verilmiştir. Ala nuskati saniyeti ikinci nuskaya göre cevaz verilmiştir. İkinci nuska üzerine neye? Avde zamiri ila ma'nahu zamirin ma'nahu'ya dönmesine de cevaz verilmiştir diyor. Bu şekilde de cemi yapabilirler diyor.
Vel infihamu, beytte geçen infiham vardı. Gayre münfahimi demişti ya da gayru. Kabulül ilzam, infiham nedir? Aciz olanlardan başkası demiştik değil mi? Aciz olmak. Kabulül ilzami, ilzamı lüzumiyeti kabul etmektir. Ve asluhu ennel hasme, hasım aslı şudur ha, infihamın aslı şu oluyor. Ennel hasme, hasım yusevvidu veçhehu, yüzünü ne yapıyor? Karalıyor. Yüzünü ne yapıyor hasım? Karalıyor. Ne gibi? Kel fahmi indel iltizami, lüzumiyet esnasında kömürle karartmak gibi yani. Fahim kömür demektir. Nasıl kömürle karartıyorsa onun gibi yüzünü karartmasıdır. O zaman ve isnadul i'yai, a'yanın isnat edilmesi ilel fehmi, fehme, a'yanın isnat edilmesi a'yel vera fehmü dedi yani. Orada fail olarak gelip de fiilin orada faile nispet edilmesi nedir? Mecaziyün. Buradaki maksat nedir? Mecazi bir şeydir. Yoksa hakiki mana kastedilmemiştir. Yani şunu demiş oluyor. A'yallahu el vera. Allah mahlukatı yordu. An fehmi manahu. Efendimiz'i idrak etmekten, anlamaktan Allah mahlukatı yordu, anlayamadılar yani. Ve fehmu kelimesi muzafun ila mef'ulihi, mef'ulüne izafe olunmuştur. Ey yani fehmuhum manahu şeklindedir diyor. Ve ma ba'de leyse, beytte leyseden sonra gelene bakılırsa feleyse yura demişti hani orada leyse gelmişti. Ve ma ba'de leyse, leyseden sonra gelen müfesserun tefsir olunmuştur. Li zamiri şe'ni fiha, burada zamiri şan vardır, onu tefsir etmiştir diyor. Ve yura, yura ise mebniyun lil mef'uli, meçhul fiil olarak gelmiştir. Ve fil kurbi müteallikun bihi ev bi leyse. Hep nahivden gidiyor bugün de. Ve yecuzu caizdir. Nasbu gayr, gayru kelimesinin gayra diye nasb okunması da caizdir. Ala ennehu mef'ulun sanin li yura. Yura fiilinin ikinci mef'ul olarak ne olabilir? Nasb olabilir diyor. Ala takdiri en yekune miner ru'yetil kalbiyeti. Tabi bu durumda yura fiili kalp fiillerinden olursa ki mef'ule alıyordu. Burada da o şekilde olmasını temenni ediyor. Bu manada olabilmesi için kalp fiili olması gerekir diyor. Vel mana, beytin manası şu oluyor. Enne fehme maanihil hafiyeti. O gizli olan manaları anlamak. Enne fehme maanihi el hafiyeti. Gizli olan manaları anlamak. El behiyeti, güzel bu manaları anlamak. Ve kemalatihi, ve kemalatını anlamak. Es-seriyete, es-seniyete, yüce olan ve böyle seri, yüce olan kemalatını ve güzel olan o manaları anlamak. A'cezel kainati bi esriha, bütün kainatı başlı başına aciz bıraktı. Herkes Efendimiz'i anlamaktan noksan kaldı diyor. Vel mahlukat, evet, vel mahlukatu, mahlukat bi şeraşiriha.
Feleyse yubsaru görülür değildir. Bir şeraşiriha, şeraşir arkadaşlar bir şeyi son derece ölünceye kadar istemektir. Ölesiye istemek. Ölesiye sevmek. Vel mahlukatu, mahlukat bi şeraşiriha, ölesiye Efendimiz'i sevmesine rağmen feleyse yubsaru görülür değildir. İnsanlar canını veriyor değil mi? İnsanlar ne yapıyor? Seve seve canını veriyorlar Efendimiz için. 1400 yıldır herkes canını veriyor değil mi? Elhamdülillah. Bütün herkes ne yapıyor? Canını veriyor ama feleyse yubsaru görülür değildir. Bel bilakis la yu'lemu ve la yu'lemu bilinmez de fil kurbi ya yakınlığından dolayı vel bu'di veya uzaklığından dolayı bilinmez. El mekaneyni bu iki mekan, yani Efendimiz'e olan ya yakınlığı ya da uzaklığı vardır. Mesela kardeşlerim parmağımızı gözümüze diktiğimiz vakitte şöyle getirseniz sıfır değdirdiğiniz zaman da gözünüze ne oluyor? Şeyden çıkıyor. Görüş mesafesinden çıkıyor. Sıfır. Sıfır değdirdiğin zaman da gözün kayboluyor. Çok uzağa götürdüğün vakitte de ne oluyor? Görüşünden kayboluyor. Burada ne alakası var buğut ve kurbun? Allah dostları ve peygamberler çok yakın olduğu için anlayamadılar. Diğerleri de çok uzak olduğu için Efendimizin kemalatını anlayamadılar demiş oluyor yani. İkisi de. Tamam mı? Göze çok yakın olmak da çok uzak olmak da ikisi de nedir? Zarardır. Görülebilecek bir yerde olmak gerekiyor idrak etmek için. Ve la yu'lemu bilinmez fil kurbi vel bu'di uzaklık ve yakınlıkta el mekaneyni mekana ait olan uzaklık ve yakınlık da bilmez. Ya böyledir buradaki kurb ve bu'd evil ahdi vel asri ez zamaneyni minhu sallallahu aleyhi ve sellem veya Peygamber Efendimizin zamanı kurb zamanı, yakınlık zamanıdır. İçinde olduğu için kıymet bilinmemiştir. Bizler de uzak zamandayız. Biz de uzakta idrak edemiyoruz anlamındadır yani. Tamam mı? İkisi de olabilir. Gayra acizin an idraki hakikati manahu. Fakat gayra acizin aciz değildir. An idraki hakikati manahu. Bunun manasının hakikatini idrak etmekten aciz değildir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve gayru sakitin an hakikati mebnahu. Bina edilişinin hakikatini da susmaktan şey değildir, aciz değildir. Sevaun men teşerrefe bi laqiyahu öyle mi demiş? Ha? Bilukyahu mu demiş? Sevaun isterse o kişi müsavidir. Men teşerrefe şereflensin bilukyahu mu diyor. Şimdi telefonum yok, lügata bakamam. Karşılaşmak ile Efendimizle ister şereflenmiş olsun. Tamam mı? Ve tuba limen ra'ahu ve onu görene müjdeler olsun. Sahabeyi kastediyor. Ev tehassera veya hüsranda kalmış. Ala ademi mutalaatin tal'ati mevlahu. Efendisini yani Mevlasını görüp de mutala edemediğinden, onu göremediğinden dolayı hasret içerisinde kalan kimseler bizlerden bahsediyor. Mevlahu mekulen fi hakkihi, onun hakkında şöyle denmiştir. Ne deniyor? Va şevkahu diyorlar. Va şevkahu.
Ey Muhammed Mustafa'nın aşığı, neredesin? Gel bakalım. Maşevka. Ey aşıklar, gelin bakalım neredesiniz, değil mi? Efendimizin aşkından dolayı yarıp tutuşan insanlar yok mu? Nice meczuplar oluyor değil mi? Allah ve Resulünün aşkından dolayı. Göremediğinden dolayı. El kur ev ya da el kurbu vel bu'du, yakınlık ve uzaklık bi hasebil mertebeti ya da arkadaşlar yakınlık ve uzaklık mertebe itibariyledir. Ve atibaril menzileti ve makam mevki mertebe bakımındandır. Yani ahiretteki Efendimizin makamının yüksekliği ve diğer insanların ve peygamberlerin makamının ondan düşük olması gibi. Ona yakın veya uzak olması, bu da olabilir anlaşılmaması için. Sebep olarak bu da gözükebilir. Yani yestevi müsavidir fi ademil ilmi, bilmeme hususunda, ilmin olmaması hususunda müsavidir. Bi ihadati kemalatihi, Efendimizin kemalatını ihate etmede ilmin olmaması hususunda müsavidir. Bir, ve tahayyürü fi uluvi zatihi, zatının yüksekliğinin hayrete düşme hususunda müsavidir. Ve rif'ati sıfatihi, sıfatlarının yüksekliğinin idrak etmemede, hayrete düşmede müsavidir. Kim? Men o kimse ki karube ileyhi, Efendimiz'e yakın oldu. Fil hali vel makami. Hal ve makam bakımından ona yakın olan kimse o da ne yapamayabilir? İdrak edemeyebilir. Ke ulil azmi miner rusulil kirami, ulul azim peygamberler gibi. Ke ulul azmi, ulul azim peygamberler gibidir. Miner rusulil kirami, o değerli peygamberlerden. Vel melaiketil mukarrabin, mukarreb melekler gibidirler. Bunlar Efendimiz'e yakın ama çok yakın olduğu için böyle ne yapamıyorlar? İdrak edemiyorlar. Çok uzaktasın, biz de uzaktayız. Biz de uzakta olduğumuz için idrak edemiyoruz. Kaldık ortada. Yani kimse Efendimizin kemalatını tam olarak anlamış değildir diyor. Ne sahabeye söylüyor ne de bize söylüyor yani. Ve hamaletil arşi el kiram, arşı yüklenen melekler var ya, hamele-i kiram melekleri, bunlar hakeza. Ve men ba'ude, uzak olan, min müsahemetihi, ondan Efendimiz'den uzak olan ve müsayaratihi, onunla beraber yürümekten uzak olan, min avamil enami, insanların avam olanları, bunları da zaten anlaması mümkün değildir, söz konusu değildir diyor. Mevla avam olmaktan muhafaza eylesin. Yani hiç olmazsa Efendimiz'den bir şeyler anlayabilmeyi nasip eylesin. Yani bu şeyle oluyor, aşkla, sevgiyle oluyor. Dünyaya gelmişsin, ölüp gidiyorsun, aşkı tatmamışsın, odun gibi gelmişsin, saman gibi gidiyorsun demektir. Dünyaya gelmişsin, peygamberi tanımamışsın, Allah'ı tanımamışsın, ondan bir farkın yok. Hiç olmazsa odun yanıyor, faydası oluyor. Sen yanacaksın, kendine zararın olacak. Başka bir şey değil. Mevla muhafaza eylesin. Dost kendine ve Habibine aşık olanlardan eylesin bizleri. Amin.